Evet, o zaman sizi, şimdi benim gene dört gözle beklediğim bir konu.
Evet.
Nın nın nın.
<laughs> Şimdi kiloları aldık, verdik, çocukları doğurduk.
Evet.
Hele bir de şimdi biz artık sezeryan, hani bir ameliyat tekniğiyle doğumu yaptığımız için şimdi ne oluyor?
Evet.
En çok değişen yer karnımızın şekli, işte sarkıyor, doğum kiloları gitmiyor.
Karın şekli. Evet.
Karın estetiği diyelim mi? Hani şöyle.
Diyelim. <chuckles> Evet.
Gerer misin? Yağları mı çekersin?
<laughs> Çekersin, ne
Neler
<chuckles>
yapacaksın bize?
yapacaksın bize bir söyle.
<laughs> Ona göre bak böyle.
Mi? Hani genelde yaptığımız ne? Özellikle annelik estetiği içerisinde karın germe aslında. Özellikle de çoklu doğumlar sonrası, yani kilo alıp vermeler, işte birinci gebeliklerde çok olmuyor belki ama ikinci, üçüncü gebeliklerden sonra karın kasında da bir gevşeme durumu oluyor. Özellikle karın zarı ayrılıyor diye tarif ediyoruz biz orada. Rektus diastazı dediğimiz olay. Haliyle bunun da o devreye girmesi, cildin de esnemesi, o kilo alıp vermesi sonrasında karında bir sarkma oluyor. Birçok hasta bunu sezeryana aslında bağlıyor. Sezeryan olduğum için burada bir kat oldu, yoksa böyle bir şey olmazdı diyor ama aslında değil. Bizim normalde sizin sezeryan yaptığınız yerde normal bir kat izimiz var.
Evet, ben onu genelde şöyle diyorum.
Normal doğum hastalarına da söylüyoruz biz bunu.
30 kilo alırsak hani
Evet.
Evet, her türlü olur.
<laughs> ne yapsın o karın hani.
Hani o görülüyor zaten. Yani <chuckles> evet, hani haliyle bunlar sonrasında bize sarkma olarak geri dönüyor hastalardan.
<laughs>
Burada da biz karın germe ameliyatı yapıyoruz. Burada yaptığımız işlem karın germede evet ciltteki fazlalığı alıyoruz. Liposuction ihtiyacı olanlarda liposuction yapıyoruz. Eş zamanlı olarak, yani oradaki yağları da düzenli alıyoruz. Artı bir de gevşemiş olan karın kasını tekrar eski haline getirmeye çalışıyoruz. Yani daha estetik görünümlü, o ortadaki gebelik öncesinde olan çizgimiz, işte yanlardaki gölgeler dediğimiz şey meydana geliyor aslında.
Değil mi? Şimdi karın anatomisi de her kişide farklı değişiyor aslında.
Evet.
Hani işte kimimizin göbek deliği daha yüzeyelleşiyor, fıtık belirginleşiyor.
Daha yüzeyelleşiyor. Evet.
Bu mesafe değişiyor hani normal karın yapımıza göre.
Mesafe uzayıp kısalabiliyor aynen.
Yani orada da aslında gene ihtiyacımıza göre hani.
Evet. İhtiyaca göre aynen. Bazen göbek deliği o kilo almaya bağlı olarak çok fazla sarkabiliyor aşağıya doğru. Ki hani şunu bile duyuyoruz bazen. Hani ben göbek deliğimi hiç görmemiştim şimdiye kadar. Varmış demek ki hani ameliyat sonrası. Halbuki var ama göremiyor. Evet hakikaten. Haliyle bunların hepsini birleştirebiliyoruz. Kombine bir ameliyat şeklinde dediğimiz gibi genelde hep karın germelerde artık rutin olarak neredeyse liposuction'ı ekliyoruz. Hasta çok böyle aşırı zayıf ve ideal kilosunun çok hani böyle hatta altında değilse genelde bir bel bölgemizde hepimizin bir simit bölgesinde bir fazlalığı oluyor, sırtta bir gevşekliği oluyor.
İlla orada da bir fazlalık oluyor.
En azından onlar için liposuction yapıyoruz. Ameliyatı da böyle başlıyoruz aslında liposuction'la.
Liposuction deyince işte o yağları ziyan etmesek. <laughs>
<chuckles> Buraya.
Buradan alıp buraya koysak, oradan alıp.
Ha mesela buralara koysak, işte buralara koysak.
Evet.
Mesela liposuction'da biz gerçi kadın doğumcular da şimdi ufak ufak genital estetik işlerine biz de bulaştık ya hani.
Hı hı. Evet, evet, bulaştı.
İşte biz de mesela o yağları işte hani işte vulvaya koysak, hani o işte dış genital bölgeye koysak oluyor mesela.
<chuckles> Evet, evet. Yani biz şöyle, evet, konulduğu yerlerden bir tanesi, evet, işte dış dudaklardaki o atrofiye bağlı olarak isterseniz oradaki incelme olduğu için oralara konulabiliyor. Ya da işte Genelde nerede değerlendirebiliyoruz? Yüzde değerlendirebiliyoruz. Ya da bu hastaların çoğu hani biz bunu memeye koyamaz mıyız diyor. Evet, hani alternatiflerine bakıyoruz beklentisine göre. Ağırlıklı olarak nerede kullanıyorum noktasında ben biraz daha yüz eğilimliyim. Çünkü yüzümüzde de bir yaşlanma oluyor. Evet, biz hep vücut olarak konuşuyoruz ama yüz de bu sürede hani işin içine giriyor. Ne yapıyor bize? İşte mimik kırışıklıklarına daha önce hiç botoks yaptırmadıysa ve çok derinleşmiş çizgileri varsa buralara dolgu malzemesi veriyor aslında bize. Yani yüzü birazcık daha dolgunlaştırmakta işe yarıyor. Koyduğumuz yağın evet bir kısmı eriyor diyoruz ama bunların içerisinde kök hücreler var ve şu an hani en büyük çalışmalar bunun üzerine. Çünkü yağdan bunu kolay elde edebiliyoruz biz. Kemik iliği almamıza gerek kalmıyor kök hücre için. Haliyle burada kullanabiliyoruz.
Evet ve ne oluyor oraya?
O da bir 3-4 ay sonra hastanın cildinde gerçekten bir parlaklık, bir cildinde bir canlılık, o ince kırışıklıklarda hafif bir düzelme durumu oluyor.
Yenilen, yenilen, canlan. Belki ruhen çökmüş.
Yani <laughs>
<laughs> Durumu şöyle bir <laughs>
evet.
Canlandırıyorum.
canlandırmak için.
Yani hani böyle eksikliklerimizi orada gideriyoruz ve bu hani ameliyatın sonuna eklenebiliyor bu tipte.
Peki o zaman memede bir süre konuştuk, emzirme dedik.
Evet.
Karın germede bir süre var mı?
Karın germede de aslında yine o 40'ınızın çıkması gereken süreç var. Çünkü ağır kaldırmıyorsunuz. Evet, biz kası kesmiyoruz. O hani sezaryana daha çok kas kesildiği için hani dikkat edilmesi isteniyor. Fıtık açısından da belki, bilmiyorum ama hani bizde öyle bir şey yok ama dikişler açılmasın diye biz daha çok dikkat ediyoruz. İlk başta tabii karnı çok gerdiğimiz için hasta hafif eğik yürüyor. Bu böyle ortalama bir 4-5 gün kadar eğik yürümesi gerekiyor.
O kasların esas bir de şeyi galiba değil mi?
Evet, bir de ortada kasları birleştirdiğimiz için ani işte böyle mesela hastaların kabız kalmasını istemiyoruz.
Hani
Ani böyle öksürükler, işte karın tutarak ayağa kalkma şeklinde istiyoruz. Dikkat et bir şey olan kısımları. İlk bir hafta en ağrılı olduğu süreç, liposuction eklediğimiz hastalardaki ağrı normal sadece karın germe yaptığımıza göre bir tık daha fazla oluyor.
değil mi? Normalde tam tersiymiş gibi hissediyor
Onlar birazcık daha fazla hissediyorlar.
Değil mi?
insan. Hani aman yağları alıveriyorsun işte ne
Liposuction ne var? Aldım çıktım gibi bir fikir.
Evet.
ağrısı olabilir ki diyorsun ama
Evet
Ya
cilt çok ağrılı bir şey.
ama ağrı.
yani onun travması şöyle oluyor. Yani kolunuzu bacağınızı bir yere çarptığınızdaki ağrı ya da uzun süre hiç spor yapmayıp bir anda yapıp hamlama ağrısı diyorum. Ben bunu hani yan döndüğünüz yatakta ağrıyor, kalktığınız ağrıyor. Yani böyle bir süreç ama evet,
Evet, yumuşak doku travması aslında tam olarak.
Her yerde var
Ya
aynen öyle.
bunlar.
insanlar onu söyler işte, bir kolu çok ağrı der ki kesin kırıldı, böyle bir ağrı yok. Hayır, asıl yumuşak doku travması daha çok ağrı yapar.
Yumuşak doku.
Yani kırığını belki anlamayabilirsin akut dönemde ama o yumuşak dokunun travması haftalar sürer yani.
Evet. Aynen. Bu da öyle. Hani bu hani böyle gün geçtikçe azalıyor aslında.
Liposuction'da da öyle bir şey oluyor.
Yani bir sürede veremiyoruz.
Evet ama liposuction'da bile o 6 hafta kıymetli.
Herkese göre çok değişiyor.
Hani
Evet. Genelde 6 hafta.
Yine kırkımız çıkacak.
yine kırkımız çıkacak.
Evet, bir hani 43 yani.
<laughs> Bu da bir lohusalık muhabbeti.
İşte bu da benim yeniden doğuşum. Çok iyi.
<laughs> Ama liposuction'da hani şöyle bir şey oluyor.
Evet, kendimi doğurdum.
Sonuçları almak için biraz zamana ihtiyacımız var. Mesela karın germede hemen görüyorsunuz sarkan karın gitmiş. Ondan sonra izin iyileşmesi. Evet, hafif şişlikler var falan, tamam.
Bakıp bakıp seviyorsun ona. <chuckles>
Ama liposuction'da öyle değil. Mesela tartıya çıktığınızda bir şey değişmez liposuction. Hastaların en büyük yanılgısı o. Hani aldırdım yağlarım hala 60 kiloyum. Evet, çünkü değişmeyecek.
Evet ama ödem de var yani
Ödem
Ödem var bir de.
artık.
geldi aynen öyle yerine. Artı şekillenmeyi de yavaş yavaş ve 6-8 ay içerisinde net bir şekilde görmeye çalışıyorsunuz.
Haliyle hani bu birazcık daha zaman alıyor. Evet, simit gittiğini görüyorsunuz ama hala bir şişkinlik durumunuz oluyor. Birazcık daha iyileşme süresi uzun sürüyor ama bu ağrılı olduğu anlamına gelmiyor. Yani ağrısız bir süreç geçiriyorsunuz.
Karın germede şeyi atladık ya da ben hani merak ediyorum. Karın germe, mini karın germe. Şimdi bir de öyle bir şey var.
Hı hı.
Bu iki ameliyatın farkı nedir?
İki ameliyatın farkı şu, mini karın germede sadece alt karın dediğimiz bölgede özellikle o sezaryen izin üzerinde bir cilt sarkması oluyor. Bazı hastalar evet uygun oluyor ama çok böyle %10 belki bunun için uygun oluyor. Çünkü genellikle eğer hasta böyle ortada çıkan bir göbekten şikayetçiyse evet sarkma çok böyle kamufle olabiliyor ama altta rektus diyastazı dediğimiz bir durum var. İşte karın kaslarının ayrılması. O zaman mecburen tam karın germe yapmamız lazım. Çünkü mini karın germenin kesisiyle biz yukarıya kadar çıkamıyoruz.
Bir de karın kaslarının ayrılması şu bölgede çok belirgin, değil mi?
Diğerinde şu bölgede evet
Şu bölgede çok belirgin.
Yani bu şeyin bittiği yerden göbeğin üst
aynen orta hatta.
Evet.
Üstle ve alt kısım.
memeyle memenin ortasındaki çizgiyle göbek arası.
Aynen öyle.
Orası.
Aman hocam ben illa mini karın germe istiyorum diyorum ben ama yani burası genişse zaten istediğim kozmetik sonucu elde edemeyeceğim.
Sonucu alamayacaksın.
Alamıyorsunuz.
Hani
Evet, yani yapıldığında bile şu olarak alt taraf evet çok güzel, düzgün ve gergin ama üst tarafta burada bir sarkma var.
burada bir şey var.
Evet, onu maalesef tam karın germeyle çözebiliyoruz.
Şunu sorayım mı o zaman Sezi hemen? Şimdi bir de hani spor yapmak, kasları toplamak, biz mesela işte sezaryandan sonra hastalara süre söyleriz.
Hı hı.
İşte şu kadar süre sonra üst karın kaslarını çalıştır.
Evet.
Şu kadar süre sonra alt karın kaslarını çalıştır.
Hı hı.
Senin için de mesela karın germede ameliyattan önce bir şunları yap ya da ameliyattan sonra şu kadar süre yapma bunu dediğim bir spor süresi var mı?
Yani şöyle, ameliyat öncesinde özellikle söylemiyoruz ama şunu söylüyorum: Eğer ameliyat olduysanız bir 2 ay sonra, 1,5-2 ayın sonunda pilates benzeri bir şeye mutlaka spora başlayın. Özellikle de karın çalışın. Çünkü burada hani bizim de ameliyatımızın etkisiyle karın kasları gerçekten çok güzel çıkıyor. O fit dediğimiz mankenlerde hep gördüğümüz çok güzel karın gölgesine o zaman ulaşıyoruz. Yapan hastalarda çünkü gerçekten çok böyle ciddi bir değişim oluyor. Ama hani ben spor yapamıyorum, hiç yapmayacağım diyen hastalarda da bir şey diyemiyoruz. Ama sporun şöyle bir etkisi var. Eğer öncesinde spor yapıyorsa ameliyat sonucumuz kesinlikle neredeyse mükemmele yakın oluyor. Ama öncesinde hiç spor yapmamış, biz karın kaslarını ne kadar birleştirsek de karın kasları çok gevşek.
Toplasan da gergin değil.
Haliyle yine böyle öne doğru bir şey oluyor ve onu söylüyorum hastaya. Yani hiç yapılmamış, çok gevşek bir karın.
Yani çünkü şöyle bir fikir oluyor.
Hı hı.
Hani spor yapmamalıyım değil, aslında tam tersi yapmalıyım.
Yok, yapmalısınız.
Yapmalıyım, evet.
Bundan sonra en azından başlamalısınız diyorum.
Evet yani ama ne zaman?
Çünkü çok gevşek bir karın var.
İyileştikten sonra.
Yani onu bizim giderme şansımız yok.
Yani öncesinde de keşke yapsaydık. Aslında belki hani şöyle şey gösterebiliriz. Hani karın kaslarım var önce bir içeride, bir de üstüne göbek var. Şimdi benim karın kaslarım böyle durabilir vücudumun içinde. Ya da ben hiç spor yapmadığım için böyle durur. Şimdi bu bir göbek. Bir de üstüne yağ gelirse şöyle bir göbek.
Daha da bombe, aynen.
Evet. Şimdi sen burayı düzeltiyorsun ama ben karın kaslarımı güçlendirmezsem yine de dışarı çıkık bir karın görüntüsü olabilir yani.
<laughs>
Hani o yüzden sporla birleştirmek çok kıymetli.
Sporla yani en O ideal istediğiniz yani çünkü her hastada da aynı sonucu alamıyoruz. Şimdi burada çok şey...
Burada belki işte biz şeyi vurgulayalım. Şimdi biz kadın doğumcular sezeryen yaptığımızda şimdi cildi geçtik, alttaki yağları geçtik, karın kaslarını ayırdık. Biz bu arada onları gerçekten aslında kendi elimizle ayırıyoruz yani hani baktığında.
Cart diye yırtıyorsunuz resmen.
<laughs>
Çok kötü bir görüntü.
Çok iyi.
<laughs> Hiç sevmiyorum o manzarayı.
Hani öyle tamam gebelikte de esniyor ayrılıyor ama hani biz bildiğin ayırıyoruz onu.
Evet. Evet.
Şimdi biz orada işte karın zarı, karın fasyası, zırhı dediğimiz bir şey aralıyoruz.
İnsan görünce bir içi titriyor onun.
Evet. Esas ağrılı olan kısım o mesela bizim. Şimdi biz tabii o açtığımız tabakaları tekrar dikiyoruz. Bizim o karın zarı dediğimiz dikişler açılırsa bu bir fıtık. Ne fıtığı? İşte içerideki organların dışarı çıkma fıtığı. Tabii orada hop genel cerrahlarımız giriyor devreye.
Evet.
Evet.
Ve bağırsakları içeriye koyalım
Yaptık ettik
Geri
tekrar.
onları toplayıp paketi kapat sıkıştır
koyuyor.
Kapat.
sıkıştır.
<laughs> Şimdi tabii biz orada yasak konuşurken mesela işte biz de kabaca 2 ay özellikle hiç hani yüklenme.
Hı hı. Evet.
İkinci aydan sonra üst karın kası çalışmaya başla.
Üstte.
Hani o işte rektus kasların şey yapsın.
Hı hı. Kuvvetlensin, güçlensin.
Ama mesela biz aşağıya 4 ay dokunmuyoruz. Hatta 4-6 aydır ya o fasyanın
Hı.
Evet.
Evet.
sıkılaşması. 4-6 ay bizim burada aslında spor yasaklamamızın mantığı hani o fasya açılıp da fıtık olmasın.
Hı hı.
Evet, orada bir kas ve fasya mevzusu var.
Evet, orada fasya
Evet.
Burada o yok.
Bizde yok.
dediğimiz ama burada o yok.
Sadece
Burada tam tersi spor çok kıymetli.
Yok, biz tamamen üstteyiz.
evet.
Aynen öyle. Yani hani sizin bulunduğunuz tabakanın da üstündeyiz biz. Yani öyle bir durumumuz.
Evet, karın zırhı duruyor. Organlarla hiç işin
Evet.
Evet.
yok.
Yani hani karında tek tabaka bir kasımız yok. Evet, ortada bir tane var, yanlarda var. Hani biz ortadakileri yanlara böyle ortasında normalde onlar birbirleriyle bağlantılı aslında ama şu normalde böyle olması gereken şey gebeliklerle ayrılıyor. Ve biz bu kası tekrar ortaya getiriyoruz yani.
Evet, yani işte orada şunu diyelim yani ama kadın doğumcu işte 6 ay spor yasaklamıştı başka bir şey.
Yani. <chuckles>
Plastik cerrahım bana bir karın germe ameliyatı yaptı ve tam tersi beni 2 ay sonra spora teşvik ediyor. Nasıl yani? Çünkü bambaşka mekanizmalar hani yani birbirinden çok farklı.
Ya evet, bu uğraştığımız yerler farklı yerler. Aynen öyle.
Yani karın germede de biraz liposuction konuştuk ama şimdi liposuction da kıymetli bir konu.
Hı hı.
Sadece karnımıza değil sonuçta başka yerlere de yapılıyor.
Evet. Aynen. Hı hı.
Ama kime yapılır, kime yapılmaz yine bir kriter var mı?
Ben ona şey diyorum ya, heykeltıraşlık gibi.
<chuckles> Evet.
Evet değil mi? Böyle direkt oyuyorsun, böyle şekillendiriyorsun,
<laughs> Hani böyle bunu buraya
Aynen.
yuvarlıyorsun.
şöyle düzeltelim, bunu buraya
Evet.
<laughs> Biraz buradan alayım, biraz buradan alayım.
düzeltelim. <laughs> Arkaya koyayım. <laughs>
Arkaya koyuyorum.
Yani yine bunda mesela kime yapılır? Hani sadece aslında bölgesel olmalı değil mi bu bir?
Evet, yani şöyle hani genelde hep liposuction deyince böyle hani kilo vermek için gibi algılanıyor ama aslında kilo vermek için değil. Biz bunu tamamen şekillendirmek amaçlı yapıyoruz ve buradaki amaç da hani bölgesel olarak hepimizde belli bölgelerimizde yağ fazlalığımız oluyor aslında.
Evet, hani o armut tipli insan, değil mi?
Evet, hani o armut tipi diyoruz, erkek tipi diyoruz.
İşte kimimizin bacak yapısı daha kalın.
Evet. Kiminin üst gövde daha kalın oluyor, kiminin kolları daha kalın oluyor. Bu bölgeler aslında yapmak. O da hani böyle ideal kilosunda aslında belki 3-5 kilo fazlalığı var. Çok böyle hani kilolu sınıfına girmeyecek boyutta.
İşte sadece mesela kilo alırken karnından alıyor ve bel bölgesi simitleri var. Onu ne yaparsa yapsın veremiyor.
Evet, veremiyor.
Hasta 50 kilo ama veremiyor.
İdeal kilosuna geliyor ama orada gene bir
Orada
Bir de
toparlanma var.
toparlaklanma kalıyor.
kadınlar onu hep bilir ya işte ben hep buradan alıp veriyorum.
Evet.
Evet.
İşte ben hep buramdan alıp veriyorum.
<laughs>
Hani
Evet.
Sırt duymuştum mesela ben. Sütyenin orada işte sütyeni taktığın yerden arkasına back roll mu deniyor?
Sırt da var. Orada back roll dediğimiz, evet orada, evet back roll diyoruz.
Hı, evet.
Mesela oralarda var ya da işte simitlerimiz, kollar mesela bazılarında kollardan alabiliyor direkt.
Kollar büyüyor. Basen.
Basen.
şuralar.
Hani en bilinen basen ve karın genelde ama evet farklı bölgelerde var.
Bölgelerden yapılabiliyor.
Liposuction'ı burada kullanıyoruz. Buralardaki bölgesel olarak yağ fazlalığımızı alıyoruz. Bunlar hani alındıktan sonra tekrarlıyor mu noktasında aslında tekrarlamıyor bizim için.
Değil mi?
Çünkü o iş bitiyor.
Alınan yerde o iş bitiyor. Oradaki yağ hücrelerini topluyorsun.
Çünkü oradaki yağın hepsini aldık biz
Evet.
Evet.
artık. Orada yok.
Tekrar büyüyemez.
Yani şöyle aslında hepsini aldık değil, büyüyebiliyorlar ama tekrar oluşmuyor. Yani onu şöyle anlatıyorum. Şimdi biz 1000 tane yağ hücresiyle doğuyoruz ve bu sabit herkeste. Sadece dağılımları farklı. İşte benim basenimde birikiyor, senin göbeğinde birikiyor, kiminin de kolunda birikiyor. Yani oradaki hücre işte normalde 10 olması gerekirken 15 oluyor. Biz aslında oradaki fazla 5'i alıyoruz. Dengesini oturtuyoruz.
Dengesi.
Tekrar kilo alabiliyorsunuz. O bölgeden direkt almıyorsunuz. Onun da sebebi tüm vücudunuz orantılı alıyor. Oradaki tehlike de şu oluyor genelde, onu çok hani özellikle söylüyorum, birkaç kere de başımıza geldi. Evet biz incelttik basenlerden, gayet de güzel. Oradaki yağ hücre sayısını da azalttık ama hasta üzerine kilo alıyor, fark etmiyor. Çünkü artık eskisi gibi basen direkt çıkmıyor 2 kilo aldığında.
O hep basene bakıyor ama diyor ki pantolonlarım hala alıyor diyor.
Çünkü o oradan pay biçiyor. Evet.
Pantolonlarım hala alıyor diyor ama kollar şişmiş.
Aynen. Ama kol böyle kol karın diğer
Ha.
Yıllarca onunla uğraş.
Evet.
taraftan. Hani. <laughs>
Oraya hiç bakmamışım ben diye bir şey yok.
Evet. Hani tartıda görüyoruz ki ama 10 kilo almışız hani biz bunun üzerine. Yani fark et
Nereme aldım ben
Ama o da
derim.
diyor.
şey artık olsun hocam ben artık hiç rahatsız değilim.
Hani. Evet, genelde rahatsız da oluyorlar.
<laughs>
Öyle bir şey var aslında.
Evet tabii o takmış bir, yani takıldığın bir nokta var. 20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır onunla yaşamışsın.
Yani. Evet.
Ondan kurtulunca benim için sorun bitti diyor belki de.
Yani aslında bakınca almamak lazım ama dengeli kilo alınabiliyor.
Ama almamak lazım tabii ya.
Yağ hücresi büyüyebilen bir şey çünkü. Hani siz ne kadar verirseniz sayısı artmaz ama hacmi büyüyor.
Evet, sayısı artmıyor ama hacmi büyüyor.
Aynen öyle.
Genel hatlarıyla konuştuk. Peki burada da yine kime yapılır, kime yapılmaz bir engel var mı? Sigara yine düşmanımız mı burada?
Burada sigara çok düşmanımız değil. Kesilerimiz çünkü çok küçük. Hani iyileşme açısından sıkıntı, yani çok böyle hani yara iyileşmesini problem etmiyoruz ama tabii sigara içmeyen hasta her zaman bizim için daha iyileşiyor yani.
Hemen aklıma şey geldi. Kan sulandırıcılar belki. Ha?
Kan sulandırıcı bütün ameliyatlarımız için engel aslında, evet.
Bütün ameliyatlarımızda öyle ama mesela niyeyse liposuction'da daha bir <laughs>
Şundan dolayı, çünkü liposuction'da kapalı bir alanda çok travma yapıyoruz biz. Eğer kanama eğilimi varsa hastanın ya da kan sulandırıcı kullanımı gibi bir şey olacaksa o zaman ölü alana kanıyor ve bizim bunu açıp durdurma şansımız yok. Şimdi cerrahi yaptığımızda karın germede içeride kanadı açarım, tekrar bakarım, bir şekilde orayı durdururum ya da memede.
Evet, zaten açtığın bir alan var orada yani gözüne gördüğün.
Ama liposuction'da nerenin kanayacağını bilmiyorsunuz. Küçük bir delikten giriyorsunuz. Hani uçsuz bucaksız her yeri şey yapıyorsunuz, travmatize ediyorsunuz ve neyin nereden kanayacağını bilemezsiniz.
Evet, bir torbanın içerisine aslında.
O yüzden hani kan sulandırıcı orada ekstra bir şeyimiz var. Biz yani normalde kullanmıyoruz zaten. Ameliyat öncesi de mutlaka kestiriyoruz. Ya da kanı sulandırabilecek herhangi bir şeyi zaten işte bitkisel ürünler olsun, vitaminler olsun onları falan hepsini kesmeleri gerekiyor.
Her şey bana boş bir sayfa gibi geldi. <laughs> Hiçbir şey
Evet. <laughs>
Orada o çok kaçıyor aslında.
kullanma, hiçbir şey.
Şimdi mesela detoks yapıyorsun, işte bu ara diyetisyenim bana işte şu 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 bitki çayını verdi.
Evet.
İşte en meşhurlarından biri kiraz sapı kaynatıyorum ben.
Hı hı. Kiraz sapı. Evet.
Evet, diyet yapacağım diye.
Şimdi hiç tabii hasta ona bağlamıyor. Aman canım içtiğim kiraz sapının ameliyatımdan ne alakası var?
Yok.
Hani işte baktığında plastik cerrahi için çok önemli.
Çok. Yani bizim için çok önemli.
<laughs>
Yani tabii bunlar tecrübelerle hep ortaya da çıkıyor. Hani ben mesela rutin olarak artık herkese şunu söylüyoruz. Biz bir hafta 10 gün öncesinde bitkisel herhangi bir şey, işte yeşil çay, kiraz çapı, ot, çöp diyorum artık. Ne tüketiyorsanız yok. İşte ben detoks işte bir şey yapmıyorum zaten ama sabahları her gün işte şişeme limon atıyorum ve onu içiyorum. Hayır. Limon en büyük düşmanımız mesela.
O bile.
Limon kesinlikle kan sulandırıyor. Yeşil çay kesinlikle kan sulandırıyor. Kiraz, kırmızı meyveler dediğimiz kiraz, çilek mutlaka hani bırakıyoruz. Mesela bu aralar ödem attırıcı çok etkisi olan bromelain, işte ananas ekstresi aslında çok kullanılıyor. Biz de ameliyat sonrasında aslında bundan faydalanıyoruz ama onun bile hani böyle bir kanama eğilimi, hani kan sulandırıcı etkinliği var. O yüzden hani bunları mutlaka diyoruz öncesinde bırakacaksınız. Sadece içeceğiniz su, çay, kahve. Hani bununla sınırlıyoruz <laughs> açıkçası.
Yani bir de hani sen bu saydın bunlar kan sulandırabilir ama bilmediğin başka şeyler de oluyor.
<laughs> Hani. Hı hı.
Yani şunun ne etkisi var bilmiyoruz.
Tabii.
Sen hani diyet diye, detoks diye verdin ama evet hepsini kes.
Bilmiyoruz. Kullanma diyorum ben direkt, evet. Hepsini kesiyorum ben.
Temiz bir sayfa olarak diyorsun.
Aynen öyle.
Su, çay, kahve serbest.
Yani her şeyi kestiriyoruz. <laughs> Aynen. Onun dışında liposuction'daki en büyük şey nedir? Hani düzensizliktir aslında. Yani liposuction'da karşımıza çıkan en çok şey işte dalgalanmalar dediğimiz, özellikle daha yüzeyel plandan gidildiğinde ya da çok fazla liposuction yapıldığında görülebilecek olan şeyler.
Sınır var mı onda da Sezi? Hani böyle ben işte bir gireyim istiyorum. Hep o ya böyle bir anestezide kaç.
Bir batında <laughs> bir anestezide kaç litre?
Litre alanı. <laughs>
Hani ben böyle bir gireyim işte
Evet.
Oramı da al, buramı da al.
buradan, buradan, hani buradan. <laughs> Mesela bunda da bir sınır var mı?
Var.
Hani yani bir seferde şurası.
Yani ondaki sınır maksimum %10'u aslında, %10 bile fazla. Vücut ağırlığının %10'u işte 60 kilo birinde işte 6 litre aslında o bile fazla oluyor normalde. %5 ile 10 arası gibi bir sınırda kalıyoruz. Tabii bunu biz bütün vücuda yayarak alıyoruz. Hani bunu sadece tek bir yerden almak gibi değil ama bazen ekstrem durumlarda evet bunun üzerine çıkmışlığımız oluyor. O yüzden zaten kilo verme yöntemi değil diyoruz. Bir de vücudun bunu tolere etme. Şimdi 10 litre evet yağ çekilebilir mi vücudunuzdan? Çekilir ama bunu vücudunuz tolere edebilir mi?
Tabii bir de şu var şimdi vücut o yağı düşman gibi koymadı ki oraya.
Yani.
Hani kendini enerji deposu diye koydu.
Evet. Depolarını çalıp
Yani.
Evet, çalıp gidiyoruz.
gidiyoruz yani inşallah şoka gel.
Hani iyi kötü kendince vitaminini koydu, enerji hücrelerini koydu.
<laughs>
Hani yatırım yaptı oraya.
Orada bir yatırım var.
Yatırım yaptı oraya değil mi?
Şey gibi karıncaların şeyini <laughs> çalmak
Orada bir evet boş değil.
Evet yani yuvasını bozduk.
gibi. <laughs> Biz bunları kışın kullanacaktık.
Ama hani bunu böyle küçük miktarlarda şekillendirme amaçlı yapıldığında bunlarla karşılaşmıyoruz. Mesela evet 1 litre yaptık, bel bölgesinden aldık, bitti. Oradaki o fazlalık gitti. Daha düz bir görüntü elde ettik. Bu okey, yani bunda sıkıntı yok.
Çok fazla yapıldığında bir vücuda travması çok fazla oluyor. Hatta böyle yanık gibi falan da onların hani böyle takip edilmesi gerekiyor.
İşte belki
Sıvı düzenlenmesi gerekiyor.
Çünkü büyük bir cilt alanına bir
aynen.
Evet, yani görmüyorsun ama cilt altında
müdahale var. Yüzeyden görmüyorsun ama cilt altından müdahale var.
Yani orada işte
ciddi bir sıvı kaybı var aslında. Üçüncü boşluk yaratıyoruz ve oraya çok ciddi bir sıvı kaybı var.
Üçüncü boşluğu.
10 litre çektiğinizde 10 litre vücudunuzdan sıvı kaybı olduğunu düşünmeniz gerekiyor aslında ve onu yerine koymak gerekiyor.
yani işte şunu bence yine vurgulamalıyız. Hani işte kilo verme yöntemi değil o.
Değil, hayır.
Yani hani burada bir depolama problemi var.
Yani
O depolama problemini çözmek için kullandığım şahane bir yöntem.
çözmek için. Aynen öyle.
Çok zayıf olmak zorunda değilim ama ideal kilomdan da çok yüksek olmamalıyım.
Değilim. Olma.
Sınırlı bir alanda böyle 2-3 belki hani tatlı tatlı.
Evet. Ya da şöyle, yani şimdi hani evet ideal kilonuzda değilsiniz, belki 5-10 kilo fazla var, ona da tamam. Ama hani bunu böyle liposuction olup işte herkesin aklında o Kim Kardashian var ya, böyle çok incecik bir yer olacak işte arkada hani popo şeklinde. Buna dönmüyor. Yani ben cildin altındaki yağı ne kadar azaltırsam azaltayım, mesela en karın için iç organ etrafındaki yağlara biz bir şey yapmıyoruz.
Evet.
İç organ yani genişledikten sonra o boşluk geniş olunca istediğiniz kadar cilt altından yağ alın.
O bel incelemez.
O zaten olmuyor yani o yüzden hani bunun bir sınırı var.
Evet.
Ve aldıkça da tabii ciltte sarkma görüyoruz. Yani ne kadar çok alırsanız cilt o kadar çok sarkar. Bir de böyle bir gerçek var. O yüzden hani sınırları korumak lazım aslında.
Tabii bu sefer karnımı boşalttın boşalttın yağları, bu sefer de karın sarkması oluyor.
Sarkıyor.
Hadi bu sefer de toplama ihtiyacı duyabilir.
Tabii. Aynen öyle.
O zaman belki zaten sen kombine cerrahi yapıyorsun.
Yani hani evet, o zaman zaten eğer sarkacağını düşündüğümüz hastalar varsa onlar da zaten hani germe
Toplamayla birlikte liposuction.
İşte Mommy Makeover fikri güzel bir şey aslında.
işlemleri gidiyor.
Evet, evet ya, evet oradan alalım, buraya koyalım, bunu küçültelim, bunu büyütelim.
<laughs> Bakın. Bakın, aynen.
<laughs> Orası fazla.
<laughs> Hayaller. Bir şey soracağım.
Aynen.
Bir de Brazilian Butt Lift, BBL.
Yes.
Evet, BBL, popo
Evet.
<laughs> Şimdi madem bir şey yapacağız,
büyütme, hani yapacağız madem.
Evet.
hani değil mi? Yani
Şuradan alıp, ya
Bunu alıp buraya koyalım.
bu yağlar ziyan olmasın.
şuradan alıp arkaya koyalım.
<laughs>
Evet, hani yağın en çok kullanıldığı hani alanlardan bir tanesi popo zaten. Hani bunun için de işte ne yapıyoruz? Şekillendirme amaçlı, hip diplerin çok belirgin işte özellikle o çöküklükleri gidermek amaçlı, popoyu birazcık daha büyütmek amaçlı kullanabiliyor. Hani kimileri abartıp çok daha büyük de isteyebiliyor ama hani evet, protez de kullanılabiliyor.
O zaman protez de koyuluyor galiba da çok çirkin ya sanki.
Evet, protez yani alıcısı var.
Ne bileyim. Var.
<laughs> Aynen
<laughs> Her kör satıcının bir kör
Bir de var.
öyle.
alıcısı şeklinde.
Yani BBL dediğimizde de şöyle yine işte Kardashianlarla ortaya çıkan aslında bir şey durum ama hani o kadar büyüye gerek var mı? O da keyfe keder.
Yani tabii canım işte gerçekten bu şey ya moda gibi bir şey sanırım yani hani kimisi mini etek sever, kimisi uzun etek, kimisi küçük popo, <laughs> kimisi
Aslında bu evet. Bu moda gibi, aynen öyle. Evet. Evet.
Bu da şey gibi, işte gene heykeltıraşa
büyük popo diye.
Yani.
sipariş vermek gibi.
Evet evet aynen bana şey
Ama ideali aslında yağ biz ne için kullanırız? Eksik olanı doldurmak aslında burada.
Evet.
Evet, hani biraz daha popo hani yuvarlak şekilli olsun. Hani nasıl baseni küçültüyorsak evet popoda da gerçekten çok hani erkek tipi dediğimiz dümdüz geldiğinde oralara birazcık yapıldığında sonuçları güzel ve tatminkar oluyor. Tamamen hani hastanın beklentisiyle şekillendirmek lazım.
Hı hı.
Burada da yine komplikasyonları da aslında söyledin. Kanama var. Yine işte enfeksiyon da oydu buydu.
Evet.
Her yerde, bütün cerrahilerde olabilen.
Yani yağlarla ilgili zaten hani buradaki en büyük komplikasyonumuz şu oluyor: emboli atması birçok hastanın karın germe ve işte liposuction aynı anda yapıldığı
Evet.
Evet bak demin korktuğumuz kan sulandırıcıları dönüp bu sefer koruyucu kullanıyoruz.
hastalardaki emboli aslında kan sulandırıcının koruyucu olarak kullanıyoruz. Yani orada böyle bir çelişkimiz var. Evet, biz bunu yapıyoruz ama kan sulandırıcı kullanmıyor muyuz? Maalesef bazı hastalarda kullanıyoruz. Çünkü pıhtılaşmaması da gerekiyor aynı zamanda. Uzun süren ameliyatlar oluyor. Çoğu zaman 6-8 saati buluyor. Burada bir önlem almamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi evet kan sulandırıcı kullanımı. Bir tanesi işte pnömatik çoraplar dediğimiz ameliyat sırasında kullandığımız çoraplar şeklinde erken hareket, mobilizasyon, hastayı işte yemeğini 3-4 saat sonra hemen yedirip hareketlendirmek. Çünkü en çok korkulan ve ölüme neden olan aslında bu. Bizim
Evet, bütün cerrahilerde aslında oraya geldik artık.
Evet, o hep
Hani biz
evet yani
risk yani. Evet.
de karın cerrahilerinde de öyle. Eskiden işte 3 gün aç bırakılan sistemler artık 1 saat sonra, 2
yok. Bir saat sonra
Tabii fast track
saat sonra
evet.
surgery, işte hızlı yol, hızlı yol alma cerrahi modeli.
Aynen. Yani ne kadar erken evet.
Hızlıca normal yaşama çevirmek istiyoruz ki her şey yolundaymış gibi vücut hayatına devam etsin.
Umarım yolundaymış gibi devam etsin. Yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Eline diline sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbet oldu. Tekrar görüşmek üzere. Daha konuşulacak çok konu var. Plastik cerrahinin işi bitmez.
<laughs> Evet, Derya Deniz geç. <laughs>
<laughs> Yakalamışken daha neler konuşuruz.
<laughs> yakalamış.
Bir başka seansta tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ederiz herkese.
<laughs> Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.